Reyhanlı'dayız ama bu kapıyı açıp buraya girdiğimiz anda bambaşka bir dünyaya da girmiş oluyoruz. Şu anda Suriye'deki bir okulda gibiyiz.
O okul CHP Hatay Milletvekili Mevlüt Dudu'nun attığı bu tweetle gündeme geldi. Kapısında bu tabela vardı. Tabelanın üzerinde de Türk bayrağıyla Özgür Suriye Ordusu'nun bayrağı.
Dışarıdan bakıldığında sıradan bir bina ama ikinci katında bir Suriye okulu var. Tabelası da vardı ancak gelen tepkiler üzerine o tabela bugün indirildi.
Tabela indirildi ama içeride eğitim devam ediyor. 500 kadar öğrenci Suriye'deki müfredatla kendi dillerinde eğitim alıyor.
Suriyeli çocuklar dünlerini ve bugünlerini kaybettiler ama geleceklerini de kaybetmemek için işte bu küçücük sınıflarda eğitim ve öğretim görmeye çalışıyorlar.
أن نتابع تدريسهم في هذه المدرسة.
Çocuklar eğitim alsınlar diye bu okulu açtık. İstiyorum ki çocuklar geri döndüklerinde ilimden geri kalmasınlar.
Savaş 2,5 yıldır sürüyor. Tabii Suriyeli minikleri etkilememesi de düşünülemezdi. Resimlere baktığımız zaman kuşlar, böcekler ya da ağaçlar yok. Ne var? Beşer Esad var ya da ağlayan insanlar var.
Savaşın izlerini en çok onlar, çocuklar taşıyor.
يعني في كل شيء هناك.
Biz orada çok mutluyduk. Okulumuzda çok iyiydik.
Hemen hepsi okumak istiyor ve hepsi doktor olmanın hayalini kuruyor.
دكتور عشان
Doktor olup küçük çocuklara yardım etmek istiyorum.
Neden peki?
عشان إذا حدا أداوي.
Savaşta yaralanan çocuklara yardım etmek için.
أداوي يعني طبيبي دكتور حي.
Benim hayalim doktor olmak.
Peki ülkene tekrar dönmek istiyor musun?
نعم.
Onlar yine şanslı olanlar. Sadece Reyhanlı'da 2000 civarında Suriyeli çocuk okula gidemiyor.
Okulla ilgili İl Milli Eğitim Müdürlüğü de yazılı açıklama yaptı. O tabela için haberimiz yok dedi. Oranın da okul değil danışmanlık hizmeti veren bir yer olduğunu söyledi. CHP Hatay Milletvekili Mevlüt Dudu da olayı soru önergesiyle meclise taşıdı.